Evet arkadaşlar. Deve ve hörgücü görmüş olduğunuz gibi. Ee, belki birçok arkadaşımız bu ne de o devesi doğal olabilir diyebilir. Demekte de haklıdır. Yalnız biraz sonra çekeceğim videolardan devenin gerçek bir deve, e, işlem görmüş, görülmüş kaya yapılmış olduğu belli olur. Şimdi göstereceğim e, yerlere dikkatli bakın. Evet, birinci başlıyoruz. Evet. Hemen devenin sağ tarafında böyle bir yerimiz var. Bu şekilde. Böyle. Şurada bir, şurada aşağıda bir, bir ikincisi. Şurada bir yer açılmış, yer açılmış. Bu daha önce yoktu. Arkasında bir kapı bulmuşlar. Açan arkadaşlar. Ama taşı kaldıramamışlar büyük ihtimal. Ve geçiyoruz. Bu devemiz. Bu da böyle bir yer. Güzel bir işlem görmüş. Ve geliyoruz devemizin arka kısmına. Evet. Ve şahane bir yerimiz. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğumuz gibi böyle de bir yerimiz var. Evet, basamakları görüyorsunuz. Burada geniş basamaklar. Kenarda küçük ve dar basamaklar. Ve üstünde sanki işlem görmüş gibi şuralar. Sanki bir şeyler var gibi. Şöyle biraz aşağı inmeye çalışalım düşmeden. Ee, merdivenler özelliğini kaybetmiş ya. Oh.
Burası çok dik. İp olmadan biraz zor inilir. Evet, bayağı bir çalışma yapılmış gördüğümüz kadarıyla. Toprak dolu. Yapı taşları dolu içerisi. Muhteşem bir yer. Bu da tam devenin arkasına denk geliyor. Arka kısmına. Şuradan yavaşça düşmeden çıkalım merdivenlerden. Bayağı dik yapmışlar ama ha merdivenler. Şuraya çıkıyoruz. Burayı da başta yapmışlar. Zamanında kapalı mıymış üstü? Açık mıymış? Yerleşim yeri mi? Yaşam alanı mı? Bilmek biraz zor. Bu da devemizin hörgücünün olduğu bölüm. Üstüne çıkalım bakalım bir şeyler var mı? Burada maalesef kayayı patlatmışlar. İşlem yapmışlar. Evet arkadaşlar. Etrafta ufak tefek çalışmalar da olmuş. Gördüğünüz gibi.